Haydi birader şu arabayı tamir edelim ya, satacağım birader ya, of of.
Kardeşim sen deli misin ya? Neden böyle bir araba satın aldın? Şuna bak. Arkadaşlar fakir bir araba satın almış. Saçma sapan bir şey ya. Şu arabanın kötülüğüne bir bak ya.
Ne var lan arabada, hiçbir şey yok işte, Allah Allah, ne konuşuyorsun lan sen ikide bir birader, kıskanma lan arabamı.
Lan ne kıskanacağım senin arabanı manyak. Bu nasıl böyle saçma sapan bir araba? Arkadaşlar şu arabanın koltuklarını bir takalım da çok değişik bir koltukları var. Gördüğünüz gibi bunları takıyoruz. E buraya niye koltuk takılmıyor? Bir dakika kapısını açalım ha. Tamamdır. Fakir vallahi koltuklarını taktım ama kardeşim. Şimdi tekerlerini monte edeceğim. Daha bir de motoru var.
Ya birader ya sen yaparsın birader, ben sana güveniyorum, hadi kardeşim ya.
Yapacağım kardeşim, yapacağım, merak etme. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu arabayı tamir edeceğim. Sizler video beğenmeyi ve kanalıma durup en görücü arkadaşlar şu tekerleklerini bir takalım hemen şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ise elimizde gördüğünüz gibi bu var. Şu jant kapaklarını da takalım. Hop şöyle. Şöyle gidelim bunu da buraya. Bunu da şöyle taktık mıydı tamamdır. Arabanın her yeri hazır. Şöyle motorunu da taktık mıydı? Evet. Şimdi bakalım çalıştırmayı deneyeceğiz. Umarım çalışır fakir.
Umarım lan birader sen tamirci olsana birader, hemen ne güzel yaptın lan iki dakikada. <laughs>
He, çok komik fakir, çok komik. Sen tamirci ol. Allah Allah. Hadi bakalım arkadaşlar. Bagajı nerede be? Heh. Hmm, bagajı demek burası. Tamam güzel. Bagajında da bir problem yok. Şöyle kapısını kapatalım. Bir camını açacağım arkadaşlar ben bu arada. Şöyle içine bir binelim. Tamamdır. Şöyle camını da indirelim. Hop şöyle. Lan niye inmiyor bu can? Heh, şimdi indi arkadaşlar. Evet arabamız çalıştı. Vallahi billahi çalıştırmayı başardık lan fakir. Oh tamamdır DeadPies serisi. Gördüğünüz gibi arabamız çalıştığına göre arabayı buraya böyle bir çekeyim şöyle. Tamamdır. Fakir araba çalıştı. Borcum beş elmas.
Ne? Benden para mı alacaksın lan bir de birader?
Eee kardeşim bu işler böyle vallahi. Yeni bir dükkan açmayı düşünüyorum.
Al lan sana beş elmas.
Sağ ol lan fakir. Teşekkür ederim.
Önemli değil birader.
Evet arkadaşlar o zaman şu anda zorluk seviyemize gidelim ve bir tamirci yapalım. Seçeneklere giriyoruz. Zorluk barışçılda. Kolay, normal, zor ve hop tamirci. Tamamdır arkadaşlar. Hop şöyle ve hop. Lan ne oluyor? Fakir neredeyiz biz?
Ulan ben olmak istemedim, ben neden oldum ya birader, beni de bela ettin başına ya, of ya of.
Tamam kardeşim bir sakin ol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda tamirci olduk. Allah Allah ben tamirci olmayacaktım ama. Yani olacaktım da aha çekicimiz var lan burada. Vay canına şuna bak. Demek bir tane çekicim var. Artık yolda kalan adamlara yardım edebilirim. Lan şuna bak. Resmen bir tane yeni bir dükkanım oldu. Vay be araba dükkanı. E burada ne oluyor? Aa bu demek ki üst kata da çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi arabayı burada da tamir edebiliyoruz. Üst katta işimiz varsa. Buradan arabanın arızasını falan tespit edebiliyoruz gördüğünüz gibi DeadPies ailesi. Acayip bir yerde. Vay canına be. Neyse şuradan ineyim. Hop şöyle tamamdır. Lan fakir.
Lan ne oluyor? Telefon çalıyor birader.
Ha harbiden telefon çalıyor. Ha, şöyle açalım bakalım. Alo buyurun efendim.
Anne selamun aleyküm efendim.
Ee, aleykümselam buyurunuz.
Ben şehrin ortasında kaldım da ne olur bana yardım eder misiniz?
Ha tamam ederiz. Kapatın geliyoruz hemen. Ha fakir. Adamın bir yolda kalmış beni çağırıyor.
Tamam birader sen de ona yardım etmeye git o zaman, aman dikkatli ol.
Tamam kardeşim tamam merak etme.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi bu arabamızı atlayalım ve bir an önce gidelim. Vallahi arkaya yardıma ihtiyacı olan birisi var. Bir dakika. Şimdi buradan gidiyoruz. Acaba nerede? Acaba nerede? Neyse şuradan şöyle şehrin ortasında dediğine göre şurada bir yerde olabilir DeadPies ailesi. Tamamdır, buradan şöyle sola dönüyoruz yavaşça. Aha da buldu. Vallahi buldum arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle park edelim. Merhabalar efendim. Ben geldim, merak etmeyin, yardımınıza geldim vallahi.
Ona hoş geldiniz efendim, ne olur bana yardım ediniz.
Edeceğim edeceğim, merak etmeyiniz. Vay be, arabanız baya bir sıkıntılı duruyor. Of, motor fırlamış arkaya. Motor nereye uçtu acaba? Allah Allah, nereye uçtu motor, bilginiz var mı?
Ona nereden bileyim la ben? Motorun üstünü bilsem alır kendim takarım.
Tamam efendim, sakin olun ya. Ha, tekerlekler gitmiş. Bir tane burada tekerlek gitmiş. Hmm, bir de arkadaşlar, aa bir de burada tekerlek varmış normalde, bu dekorasyon amaçlı. Bu da buradaki gitmiş. Tamam, merak etmeyiniz. Şimdi arabanızı otoparkımıza çekeceğiz. Otoparkımıza diyorum, tamirhanemize.
Onu tamamdır, ne kadar tutar efendim burası acaba?
Ona bakacağız duruma göre. Şöyle dumanı da kesmeyi başardığımıza göre tamamdır. Araba işini bir döndürelim bakalım DeadPies ailesi. Şimdi şöyle arabamıza binelim. Evet, şimdi arkadaşlar tabii ki bu arabanın arkası önüne geçerek şöyle tamamdır. Şimdi bu arabayı çekeceğiz DeadPies ailesi. Şöyle arkadaşlar arkamıza alıyoruz. Tamamdır. Şimdi bakalım. Şöyle hop, tamamdır arkadaşlar. Güzel. Tamamdır. Efendim dur bir dakika, şu kapıyı bir kapatayım şu arabanın. Hop tamamdır. Şimdi siz beni takip edin. Ben bu arabayı yavaştan yavaştan çekeceğim.
Onu tamamdır efendim, hemen görüşürüz canım orada, bay bay.
Tamamdır, siz dükkana gelirsiniz. Haydi bakalım arkadaşlar, şöyle binelim arabaya. Tamamdır. Evet DeadPies ailesi, gördüğünüz gibi şu anda arabayı yavaş yavaş çekiyoruz arkadan. Şuradan da şöyle çıkaracağız bakalım. Umarım arkaya bir başımıza bir sıkıntı gelmez. Evet. Evet arkaya gördüğünüz gibi çekiyoruz arabayı. Heh. Gel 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 gel. Şöyle döndürelim. Tamamdır. Şimdi arkaya fakir buraya bir el atar. Bu arabayı şimdi çekeriz. Hadi bakalım şöyle indirelim arkadaşlar. Hop şöyle tamamdır. Evet. Bakalım tamamdır. Arabayı buraya kadar getirmeyi başardık. Şimdi içeri park edeceğiz.
Birader tahmin edeceğimiz araba bu mu? Bayağı eskiymiş. Nasıl yapacağız lan acaba?
Dur kardeşim dur, ben biliyorum. Efendim siz de hoş geldiniz. Siz burada beklersiniz birazcık. Birazdan arabanızı çıkartırız.
Onu tamamdır efendim, merak etmeyin, bekliyorum da bir şey diyeceğim ne ben size. Benim koltuklar biraz eskidi de biraz değiştirir misiniz onu acaba?
Tabii ki hangi renk isterdiniz? Burada koltuk seçeneklerimiz var. Krem rengimiz var. Beyaz, siyah ve kırmızı. Hangisini isterdiniz?
Ona ben bir tane siyah renk taktırırsanız iyi olur efendim.
Tamamdır efendim, hiç merak etmeyiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bunun bir kaputunu açalım ilk önce. Şurada bir yerde bunun bir açma yeri olacak arkadaşlar. Şurada bir yerde, hadi. Tam olarak burada, evet. Gördüğünüz gibi kaputu açtık. Şimdi arkayı gördüğünüz gibi tekerleklerinde bir eksiklik var. Ha, kaç tane tekeri yok bakalım. Bir tane tekeri yokmuş. Şimdi buna hangi teker uyar? Hemen şöyle bakacağız arkayı kontrol etmek için. Tamamdır. İlk önce bunu bir deneyelim bakalım. Bu tekerimiz uyumaz. Bu tekerimiz uyur mu? Ee, bakayım. Yok arkaya. Bu teker de uyumuyor. Bir dakika. Ahanda patlattık vallahi tekeri. Şöyle bunu mu takacağız? Dur bakalım. Şunu şöyle hop şöyle hadi. Anahtarda değişiklik yapmamız lazım. Şunu alalım onun yerine arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şunu şöyle bir hop çıkartalım bakalım. Tamamdır. Bunu takalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu uydu. Şimdi motorunu takacağız.
Birader sanırım bunun V sekiz bir motoru vardı değil mi beyefendi?
Hani eyvallah la, nereden bildin lan sen? Hani Ela B sekiz motoru vardı bunun.
Tamamdır, V sekiz motoru vardı demek ki. Şimdi V sekiz motor, evet V on iki var. Hem bunu o zaman motorunu yüksek takıyorum. V on iki olur mu?
Ona ne yani daha mı hızlı olacak la?
Heyla daha hızlı olacak. Neyse şöyle takalım bakalım. Şuradan şöyle hop motoru yerleştirelim. Arkayı şöyle yerleştirdik motoru. Tamamdır DeadPies ailesi. Şöyle kapatalım arkadaşlar şuradan bir yerden. Nereden kapanıyor la bu? Hop şuradan şöyle kapattık motoru, tamamdır arkadaşlar. Şimdi ise şu koltukları bir sökelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu koltukları sökmenin sırası geldi arkaya. Çünkü bayağı dandik koltuklarmış gerçek manada. Şunları da şöyle açıyorum. Şöyle. Şunları da şöyle açacağız tabii ki arkaya kapılarını. Kapılarını açmadan sökemiyoruz. Tamamdır. Şöyle tamam. Evet arkaya gördüğünüz gibi koltukların hepsini teker teker söktük. Güzel. dört tane saçma sapan bir koltuğumuz oldu. Bunları şöyle yerine koyalım. Evet, siyah istedi beyefendi değil mi? Siyahtı.
Onu hele kaç defa diyeceğim?
Tamam ya, sakin olunuz. Allah Allah, neyse arkadaşlar. Şu siyah koltuklarına takalım bakalım. Hop hop tamamdır. Evet arkadaşlar, koltuklar da on numara oldu. Bakalım tamamdır. Arabanız hazır olması lazım. Bir çalıştırıp deneyelim bakalım. İlk önce şu kapılarını kapatalım. Şöyle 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 tamamdır. Şimdi arkaya biniyorum. Evet. Vallahi da çalıştı arkadaşlar. Bakın marş basayım, kapatayım şöyle hop. Evet hop şöyle hadi. Evet çalıştı vallahi. Bakalım anında gidiyor.
Ona ben inanmam, sür bakayım bir de olduysa öyle vereceğim parasını.
Ya evet oldu diyoruz. Allah Allah, deli midir nedir? Bakın ah çalışıyor işte, basbayağı gidiyor gördüğün gibi. Şimdi toplamda elli elmas vereceksin. Aman size biraz çarpmış olabilirim. Özür dilerim vallahi, çok özür dilerim beyefendi.
Ona eline sağlık lan, benim arabayı kimse yapamıyordu normalde, sen iyi yaptın valla. Bakayım sana elli elmas.
Sağ olun efendim, sağ olun vallahi. Hoşçakalın, iyi günler dilerim.
Ona ben hoşça kalın, iyi günler dilerim. Hoşça kalın, bay bay canım.
Görüşürüz. Arkadaşlar vallahi billahi çok güzel oldu. Of elli elmas. Fakir elli elmas kazandık.
Vay canına lan. <laughs> Ben bu işi sevdim.
He kardeşim vallahi ben de sevdim. Lan gene telefon çalıyor. Açalım bakalım. Şöyle hop alo buyurunuz efendim.
Alo selamun aleyküm, ben rapçi Mahmut, yolda kaldım, acilen McDonald's'ın önünde bekliyorum sizi efendim.
Tamamdır efendim, hemen geliyoruz. Hoşçakalın. Fakir ben bir tane rapçi Mahmut diye birini almaya gidiyorum, arabasını. Yolda kalmış.
Tamamdır birader, hızlı ol.
Tamam kardeşim, buraya hazırla, geliyorum hemen. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle rapçi Mahmut'un yanına doğru gidelim. Şuradan şöyle gidiyoruz. Hop buradan şöyle çıkıyoruz bakalım. Evet rapçi Mahmut ha. Vay canına. Demek sizin arabanız yolda kaldı. Of tekerleklerin hepsi patlamış. Şunlar duruyor mu? İyi bari bu ikisi duruyor. Koltuğunuzun biri yok, motorunuz yok öyle mi?
Hani hele benim arabayı yap derim sana, sana çok para veririm valla.
Tamam efendim merak etmeyin, arabanızı yapacağız ya. Koltuk nereye gitti ya?
Ana ben bilmemek, bir duvara vurmak, bir anda patlamak, havaya uçmak efendim.
Anladım, tamam tamam. Hemen şimdi arabanızı çekmek için şöyle bir öne geçeyim. Şöyle şuradan şöyle geçtik miydi? Hop. Şunu şöyle geri geri geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Hop tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan şunu şöyle hop takalım bakalım. Tamamdır. Şimdi siz dükkanımıza gelirsiniz.
Ana tamamdır efendim, görüşürüz.
Hadi bakalım bay bay. Şuradan şöyle basıyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arabayı şu anda çekiyorum. Evet şöyle bakalım buradan şöyle dönüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeylerimizi yaktık. Sirenlerimizi. Tamamdır. Arabayı böyle çekiyoruz gördüğünüz gibi. Tamam gel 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 gel.
Hani eğer bu arabayı yaparsanız size toplamda yüz elmas vereceğim de bu araba çok değerli benim için.
Tamamdır Rapçi Mahmut, hiç merak etme yapacağız. Evet arkadaşlar şöyle bir arabanın altına ineyim. Motor kısmını şöyle bir bakayım. Hmm, bir değişiklik var mı? Bir değişiklik yok. Aşağıdan yana bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Egzoz çıkışları falan tam. Bir baltaları kontrol edeceğim deadpies ailesi. Baltalarda sıkıntı olabilir disklerde ya da yamulma vesaire olabilir. Şu diskleri şöyle bir çıkartalım. Dur bir dakika şunu bir alayım arkadaşlar. Bu olmuyor, tamamdır. Şu diskleri şöyle bir çıkartalım. Tamam, disklerde de sıkıntı yok gibi. Arabanın fazla bir masrafı yok arkadaşlar. Güzel. Şimdi bu iki tekerleği buna takabilir miyiz? Evet, gördüğünüz gibi daha güzel tekerlekler takıyoruz. Bu tekerlekler bayağı bir saçma. Bu tekerlekleri de şöyle çıkartalım. Heh, tamamdır. Şuradan bu tekerlekleri takacağız tabii ki de. Evet. Şöyle bunu buraya, bunu buraya. Şimdi herkes buna bir tane koltuk taktık mıydı? Motorunu da taktık mıydı? Şöyle motor V sekiz motor takacağız tabii ki buna. Evet arkadaşlar, çünkü buna V sekiz motor takılır. Şimdi şu önünü bir açalım. Gerçi bunların motor arkada mı oluyor? Anlamadım ki ya. Bakayım. Yo, burada da olmuyor. E nereye takacağız bu motoru biz? Allah Allah. Evet şunu da şöyle taktık mıydı? Tamamdır. Şimdi şimdi gidelim V sekiz motoru alalım şuradan. Hop şuradan lan geçemiyorum. Hop tamamdır geçtim. Heh, V sekiz motor anda burada. Şimdi V sekiz motorumuzu da taktığımız zaman araba cayır cayır gidecektir deadpies ailesi. Bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyor.
Onu sana var ya yüz tane elmas vereceğim la. Helal olsun la sana. Nasıl yaptın la bu arabayı? Allah sana yüz elmas.
Oh efendim çok sağ olun valla. Buyurunuz, iyi günler dilerim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün de tamirci olduk. Sizler gibi ben bir ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım sağ soldaki var. Tıkla tıkla tıkla. O iki tane tıkla tıkla diyoruz. Hepinize hoşçakalın ve görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar sağda ve solda tıkla tıkla tıkla. O iki tane tıklayarak da diğer videoları izleyin. Onlar da çok güzel videolar arkadaşlar. Görüşürüz fakir.
Görüşürüz biraderler. Haydi hoşçakalın.
Hadi bakalım fakir yine bir şey yapmadı da neyse. Hoşçakalın. Bay bay.